Herkese selam, ben Onur ve Amanda the Adventurer yani Maceracı Amanda'nın yeni güncellemesi geldi. Güncellemede oyuna girdim arkadaşlar ve şu an gördüğünüz gibi etrafı inceleyebiliyoruz. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Duvarda inanılmaz fazla gizem var. Bunların hepsine bakacağız ve daha da fazlası var. Hareket edebiliyoruz, eğilebiliyoruz. Gerçekten inanılmaz bir güncellemeye benziyor arkadaşlar. Muhtemelen yeni bir kaset de vardır. Ben de ilk kez oynayacağım. Şimdi bütün gizemleri sizle birlikte çözeceğiz. Maceracı Amanda videolarını beğeniyorsanız ve devamını istiyorsanız aşağıdan mutlaka bir tane like atın. Çünkü eğer yirmi dört saat içerisinde bu videoya on bin beğeni gelirse yarın saat on ikide sürpriz bir video daha sizlerle olacak. Oyuna geçmeden Amanda the Adventurer'ın resmi Twitter sayfasında paylaşılan çok enteresan kısa bir video vardı. Bir ona bakalım önce. Twitter'daki video sadece on yedi saniye arkadaşlar ve bu videonun en başında bu görseli görüyoruz. Oyunun içerisinde televizyonun arasında hızlıca akan bazı görseller vardı. Orada da bu resmi biz görmüştük. Ve belki de Amanda'nın karanlık planlarıyla öldürdüğü kişi olabileceğini söylemiştik. Bu yüzü videonun en başında gösterdikten sonra işler biraz daha karışıyor. Anyone yani birisi lütfen bana yardım edin diyor arkadaşlar. Ve on yirmi yedi yirmi iki yani yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki versiyon bir nokta dördün çıkış tarihini gösteriyor. Yine bu videonun en sonunda dikkatlice dinleyin. Tam burada da bir kaset takma sesi geliyor. Bu arada logosu da değişmiş arkadaşlar oyunun. Gördüğünüz gibi oyunun logosunu değiştirmişler ve tamamen oynanışını değiştirmişler. Bakın odanın içerisinde bu şekilde gidebiliyoruz ki bu inanılmaz bir özellik olmuş bence. Şimdi önce bir isterseniz şuradaki kaseti takarak başlayalım ve burada bu arada W A S D ile hareket edebilirsin ya da oklarla diyor, C T R L ile eğilebilirsin. E S C'ye bastığın zaman da ha, bu şekilde bir menü daha eklemişler arkadaşlar. İsterseniz buradan çıkışta yapabiliyor musunuz? Şimdi şu kaseti bir takalım bakalım karşımıza farklı bir şey gelecek mi? Evet, logo yine gördüğünüz gibi değişmiş arkadaşlar ve bakalım oyunun içerisinde gizli bir kaset
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
var mı? Ya da değişen bir şeyler var mı?
And I love apples.
Buna bakalım.
Do you like apples?
Evet, elmaları sever misin? Evet, severim diyelim.
I'm allergic to apples.
Direkt hızlı bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Gizli kasete gidelim.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
Evet, yeni şeyler denemekten hiçbir zaman çekinmemelisin.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is?
Buralara tabii ki yine altyazı da ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, tamam, dükkanın nerede olduğunu da marketin nerede olduğunu da söyledik.
Yeah, that's right. Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
Şimdi buradan da bize elma der misin diyecek.
And look, there are apples. Can you see apples?
Biz de elma diyeceğiz.
Good job!
Bu arada eğer hani ilk kez izleyen varsa buraya elma değil de başka bir şey yazarsak o zaman bize zorla en sonunda yine elma yazdırıyor.
Now we can make apple pie.
Şimdi kaset çıktı, yere düştü.
Ee, kaseti tekrar alabiliyor muyuz? Evet, tekrar alabiliyoruz. Tekrar takabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, tekrar da takabiliyoruz. Aa, bir dakika. Tekrar taktık, bir şey mi değişti acaba?
Hi, I'm Amanda.
Yok, herhangi bir şey değişmedi arkadaşlar.
And I'm Wooly.
Tamam, bu kısmını geçebiliriz.
And I love
Evet, ben direkt olarak sonuna kadar geldim tekrar arkadaşlar. Şimdi bu kaset düştü. Bakalım etrafta neler oldu? Bakın şurada bir şey yandı. İki yandı arkadaşlar. Evet, burada bir iki yandı. Bu muhtemelen bir e, şifre gibi bir şey herhalde. Ve şimdi koltuğun üzerinde tekrar bir kaset daha geldi. Şimdi buradaki notlara bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Who is he? Yani o kim? What is he ya da o ne diyor? How long has he been doing this? Ne kadar süredir bunu yapıyor diyor. Don't watch yani onu izleme. It's too late for me. Benim için çok geç. Üzgünüm. Yaptığım her şey için. Yani yaptığım her şey için üzgünüm diyor. Bu arada şurada Amanda silüetine benzer bir şey var arkadaşlar. <laughs> Duvarda gördüğünüz gibi. Kapıdan falan çıkabiliyor muyuz diye bakıyorum ama kapıdan çıkamıyoruz. Burada yine yukarıda bir canavara benzer bir şeyin televizyonun içerisinden çıktığını ve buradaki birisini tutmaya çalıştığını görüyoruz. Ben Amanda oyununu Halka filmine benzetmiştim ya, orada da Halka filminde de yine Samara isimli bir karakter televizyondan çıkıyordu izleyenleri almak için. Burada da yine benzer bir şey, yani gerçekten Amanda'nın Halka filmiyle hikayesinin ortak olduğu da biraz burada doğrulanmış oluyor gibi. Yine yukarıda tersten I miss you, seni özledim yazıyor. Yine şurada yuvarlağın içinde sanki ürkmüş, korkmuş bir şekilde bakan biri var gibi. Bu arada duvardaki tabloda bir değişiklik var mı diye bakıyorum ama duvardaki tabloda herhangi bir değişikliğimiz yok. Burada yine Amanda'yı görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Amanda ve Amanda'nın pençelerini görüyoruz. Don't let her take you, yani seni almasına izin verme yazıyor. Tabii bu duvardaki yazıların tamamı sanki kanla yazılmış gibi kırmızı. Aşağıda yine shut up, shut up, shut up yani sus sus ya da kes sesini kes sesini şeklinde yazılar var. Don't do anything she says yani söylediği hiçbir şeyi yapma yazıyor. Yine şuraya da bir bakalım, burada bir şey var. Buradaki yazıda I hear her calling me yani beni çağırdığını duyuyorum diyor. She is desperate to get out yani dışarı çıkmak istiyor ama çaresiz diyor. I can't take it anymore yani artık buna daha fazla katlanamıyorum diyor. Gerçekten çok enteresan. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Burada neler var? Bakın şurada soru işaretleri var. Şurada görmüş olduğumuz şey şuna benziyor. Hatta aynısı galiba. Bakın şuradaki burada biraz daha büyük halde çizilmiş. Burada sanki bir tane göz var arkadaşlar ve bu göz belki de Amanda ya da karanlık varlığın gözü olabilir ama bunun önümüzdeki güncellemelerden birinde karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü etrafında soru işaretleri var ve hem burada hem de şurada kullanılmış. Yani bu önemli bir şey diye düşünüyorum bu hikaye içerisinde. What does this mean? Yani bu ne anlama geliyor yazıyor altında da.
I see these everywhere. Bunları her yerde görüyorum. What was this doing in my attic? Yani benim çatı katımda bu neyi arıyordu gibi bir şey söylüyor. Hani oyunun açıklamasında hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Biz çatı katında kasetler buluyorduk. Bu kasetler bize tanıdık gelmiyordu ama bir şekilde yine de bunu izlememiz gerektiğini hissediyorduk ve izliyorduk. Amanda oyununun kasetlerini izliyorduk ve hikaye böyle başlıyordu. Burada da diyor ki bu kasetlerin benim çatı katımda ne işi var? Yani çatı katına nasıl konduğunu bile bilmiyor. Zaten işin karanlık tarafı da bu. Aşağıda do not watch yani izleme diyor. Yine şuradan bakalım Ghost, Demon, Entity, hayalet, iblis ya da varlık yazıyor. Burada who is watching yani kim izliyor, kim izliyor, kim izliyor yazıyor. Burada sanki bir kaset gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi ama burası aynı zamanda sanki C harfine benziyor şurası. Burası da D harfine benziyor gibi. Çünkü normalde kasetlerde bunlar yuvarlak olur ama burada C ve D harfleri var. Ve burada aşağıda da there is something in these tapes yani bu kasetlerin içerisinde bir şey var diyor arkadaşlar. Çok enteresan. I hear things yani bir şeyler duyuyorum. I am being watched yani izleniyorum. Üst taraftan devam ediyorum. No studio, stüdyo yok. Kayıt yok. Bu televizyon serisini, bu şovu kim yaptı diyor. Bu da çok enteresan. Gerçekten öyle ama stüdyo yok, kayıt yok, nasıl yapıldı diyor. Toplam kaç tane var diyor bir de burada. sekiz, dört, iki, üç, beş. Bu herhalde kaset sayısından bahsediyor olabilir. Yani toplam kaç tane kaset var gibi bir şey söylüyor olabilir. Is that all that were made? Yani yapılanların tümü bu kadar mı diyor bir de. Yani acaba tüm kasetler bunlar mı yoksa bizim bilmediğimiz yeni kasetler de var mı gibi bir şey söylüyor. Hemen bir de şu tarafa da bakalım çünkü zaten en önemli gizemler burada, bir de gizli kasete bakacağız arkadaşlar. Üst tarafta şurada ne yazıyor tam göremedim ama in my head yani kafamda diyor. Burada da in my head diyor. Burada it is watching yani o şey beni izliyor diyor ve in my head yani kafamda diyor. Yani kafamda dediği zihnimde. Şurada yine göze benzer bir şey var arkadaşlar ve always watching her zaman izliyor. Can't hide yani saklanamıyorum. Her zaman izliyor, saklanamıyorum. Her zaman izliyor, saklanamıyorum. Her zaman izliyor, saklanamıyorum şeklinde devam ediyor. Yine şöyle yukarıya doğru bakalım arkadaşlar. In my head, in my head, in my head yazmış bütün etrafında her yere zihnimde, zihnimde, zihnimde diye tekrar ediyor. Yine burada arkadaşlar belki de Amanda ya da Wooly'e dönüşen birisini gösteriyor olabilir. Yani şuradaki tablodaki iki kişiden biri olabilir. Çünkü bunlardan birisi Amanda, diğeri de Wooly olabilir demiştik hatırlarsanız. Belki buradaki silüet de Amanda ya da Wooly olabilir. Wooly'ye biraz daha çok benzettim. Siz de bu arada görüşlerinizi, bulduğunuz gizemleri mutlaka yoruma yazın arkadaşlar. Şöyle devam edelim isterseniz. Burada başka bir şey var mı? Evet var. I lied yani yalan söyledim. I was followed, takip ediliyordum. Yalan söyledim, takip ediliyordum yazıyor. Aa bir dakika arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Biz bir tane kaset izlemiştik. O kasetin içerisinde beni birisi takip mi edecek? Yo, ben takip falan edilmiyordum diyordu. Kaseti yakmaya çalışan birisi vardı ama yakamamıştı, hatırladınız mı? Buradaki yazıları yazan belki de o kişi arkadaşlar. Belki de oyunu oynayan kişi hatta. Yani biz oyunu oynayan kişi olarak o kaseti imha edemeyen yani yakamayan kişiyiz. Buradan bunu anlıyoruz. Çünkü yalan söyledim, aslında takip ediliyordum diyor.
O kasette ise takip edilmiyorum diyordu. Yani burada bir itiraf görüyoruz arkadaşlar. Bu da oyunu oynayan kişinin o kasetteki kişi olabileceğini gösteriyor gibi sanki ben öyle hissettim. Yine şuraya da bakalım arkadaşlar. Burada yine gözler görüyoruz. Bir çarpı görüyoruz. Ha, burada bir haritaya benzer bir şey var. Burada yine çarpı, haritanın içerisinde bir çarpı vardı hatırlarsanız o bölüm gibi. Yine arka tarafta bir tane de araba var arkadaşlar ve bu çarpı daha sonrasında hani kasetleri yakamıyorduk, arabaya götürüyorduk. Tamam arkadaşlar, evet bu tam da dediğim gibi o kasetleri yakmaya çalışan ama yakamayan kişi, yani bizim yazdığımız bir yazı. Bütün duvarları biz doldurmuş durumdayız ve biz de o kasetleri yakamayan kişiyiz gibi görünüyor arkadaşlar. Duvardaki bütün her şey bu şekilde, sanırım her yere baktık. Şimdi şurada bir tane daha kaset var arkadaşlar. İkinci kaset. Bunu bir takalım. Bakalım bunu takınca yine duvarda ekstra bir şey, yazı oluşacak mı?
Oh, you.
Bir ona bakalım.
We don't have much time. Whatever you do, don't.
Hi, everyone.
Evet, buraları hızlı bir şekilde geçeceğim mümkün
I'm Amanda.
I'm Wooly.
oldukça bu arada.
Today, we're going to get meat for Grandma.
Yani yanlış cevap vermeyeceğim. Hep doğru cevap vereceğim.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
Evet, kasap nerede? Hemen tıkladım.
There he is. Let's go.
Şimdi bu kasapta da direkt olarak lamb yani koyun yazıyorduk.
Hello, meat man.
O bize ne istediğimizi soruyordu. Yani bize et, meat yazmamızı istiyordu. Ama biz lamb yazıyorduk.
Can you tell the meat man what we need?
Gizli kasete ulaşıyorduk. Şimdi yine lamb yazacağım. Bakalım gizli kasete ulaşabilecek miyiz yine? Lamb yazdım.
Can you tell the meat man what we need?
Yine lamb yazalım. Tamam.
Tell him what we need.
Bir daha lamb yazacağız. Artık o bize meat yazdırıyor zorla ama ben gene lamb yazdım klavyeden.
That's right.
Tamam. Evet, burası yalnız çok rahatlatıcı. Şuradaki et kesme sahnesindeki ses çok hoşuma gidiyor. Bu arada oyunun içerisindeki kasetlerde değişen bir şey fark ederseniz mutlaka onu da yoruma yazın arkadaşlar. Ve dediğim gibi mutlaka like atın çünkü on bin like gelirse yeni bir video gelecek ve yeni Amanda videoları da gelecek. Ha, bu arada bakın gizli kasette e, şuraya geldi. Duvarda değişen bir şey var mı bakalım? Duvarda herhangi bir şey... Aa, bir dakika, burada sıfır yazdı. O ya da sıfır bu. iki bu. Bu da sıfır olmalı yani. iki O da olabilir. Bir şifre gibi bir yere mi ulaşacağız acaba bilmiyorum. Buradan gizli kaseti verdi bize şimdi. Lamp yazdığımız için hemen devam edelim. Ha, evet, buradaki hatırlarsanız bir ev görseli vardı daha önceki güncellemelerden birinde. Tamam, devam ediyoruz. Buraya ne yazabiliyoruz? Amanda yazabiliyoruz. Sonra bir orman göstermiştik. Bu daha sonraki güncellemedeki X işaretinin olduğu orman demiştik. Yine Amanda yazalım. Burada yine kasaptaki et görsellerini görmüştük. sekiz yüz yirmi altı gibi bir kod vardı burada da. Etin üstünde yazan. Aa, evet, sonra Amanda yazamıyorum şu anda. Ben ne yazarsam yazayım. V O O L I E şeklinde ikinci bir wooly olduğundan bahsetmiştik. Burada o şekilde yazıyor. Bakın normalde wooly L'den sonra Y harfiyle yazılıyor. Burada ise farklı yazılıyor. Yine ormanın içindeki e, yuvarlak yeri göstermişti bize arkadaşlar. Buraları da daha önce görmüştük. Ve bu gizli kasetti galiba. Dur bir dakika, şöyle yere atabiliyor muyuz? Evet, bu gizli kaset, tamam. Duvarda başka bir şey oldu mu?
Evet, bir tane daha bu arada iki oldu. Şimdi önce bu oldu iki. Sonra bu O ya da sıfır. Sonra bir iki daha oldu. Ha, şurada bir kaset daha çıktı. Bir dakika, bu gene gizli bir kaset mi? Bir dakika, biz bu kaseti bence iz... Aa, bir dakika, burada da bir kaset var. Bir saniye abi, bu kaseti biz izledik mi? Bir bakacağım. Bu kaset hangisi? Yo, bir dakika, bu da diğer gizli kaset.
You're right. The treasure map said the woods. Let's go.
Tamam, burada da hızlı bir şekilde ilerleyeceğim.
I think we're close to the treasure now.
Bakalım burada bir fark var mı acaba?
Aren't you excited, Wooly?
Wooly bitkin halde burada.
I said, aren't you excited?
Huh? Oh, yeah, right. Um, yeah, but we still don't know where the treasure is, uh, buried.
Evet, nerede olduğunu biz biliyoruz.
Our friend the G P S said that X marks the spot. Can you see where the X is?
Evet, direkt X'e basıyorum.
There it is. Treasure awaits.
Direkt hızlı ilerleyeceğim.
Looks like the spot.
Ve burada hikayeyi anlatıyordu aslında arkadaşlar.
But how are we supposed to get at it under all the dirt? Bah!
Luckily, I brought some tools to help us with our adventure. I brought a crowbar, a rope, and a shovel.
Evet, Amanda'nın söylediklerine dikkat edelim arkadaşlar.
We already used the crowbar for the door. We used the rope for...
Levye ile kapıyı kırdık. İple derken kesiliyor. İple birini astık diyor büyük bir ihtimalle ve sonra da kürekle ne yapacağız?
And now we only have the shovel. What tool should we use to dig up the treasure?
Kürekle de birini gömeceğiz anlamına gelen bir şey söylüyor büyük bir ihtimal. Shovel yani kürek yaz diyordu burada. Kürek yazdım.
The shovel. You're right. Now we can dig this up before someone...
Okay, that's enough! Bah! No, I, I can't let you do this anymore.
Ve burada Wooly çığırından çıkıyor.
I don't care what you do to me. You, take the tape out now and destroy them. Burn them. Whatever. Just get rid of these other tapes.
Evet, burada Amanda sinirleniyor.
Do you hear me? You can't let anyone else watch these. Anyone.
Ve evet arkadaşlar, bu şekilde bu kasette bitmiyordu tabii. Sonra kaseti yakmaya çalışan birisi vardı. İşte bu kaseti yakmaya çalışan kişi duvara muhtemelen o yazıların tümünü yazan kişi. Çünkü bakın şimdi burada ilerleyen bir bölümde söylediğim yer gelince yine hatırlatacağım. Ee, bir şey diyordu. Ben takip edilmedim gibi bir şey diyordu ama aslında takip edildiğini anladık duvardaki yazılardan. Çünkü yalan söyledim, ben takip edildim diyordu. Gerçekten çok güzel bir güncelleme daha yapmışlar. Amanda evet, şimdi buraya geldi. Burada arkadaşlar bir şey yazmamızı istiyor. Yani biz şimdi o kaseti yakmaya çalışacağız. Ama burada kontrol altına alınıyoruz. Muhtemelen Amanda ya da karanlık varlık tarafından. O yüzden de bunu yakmaya çalışsak da başaramıyorduk. Elimize çakmağı alıyorduk ama izin vermiyordu. Burada hatta işte burn, flame falan gibi bir sürü şey yazmıştık ama olmuyordu. Yine bir deneyelim ama pek zannetmiyorum. Flame, alev anlamında flame yazdım. Oluyor mu? Bir şey olmuyor arkadaşlar. Yine o kontrol altında olduğu için izin vermiyor yani yakmasına. Ee, burn yazıyorum mesela. Yok, yine olmuyor. Bu arada burn yazınca dört harfli olmasına rağmen şey oldu abi orada. Enteresan, bak burn yazdım. Direkt oldu abi. Normalde bu bu şekilde oluyor muydu? beş harfli bir şey yazmamız gerekiyor. Bu da enteresan. Neyse.
Yazdık, bir şey değişmedi ama sadece burn yani yakmak anlamındaki şeyi kullanabildik. Bir de light yazıyorduk. Ha, light şu an yazamıyorum. Bize otomatik watch yani izle yazdırıyor. Bu kaseti izletiyor zorla. Tamam, şimdi bunu da aldık arkadaşlar ve bu kasetle ilgili bakın burada birisiyle konuşuyor. Şimdi bu kaseti yakamayan kişi muhtemelen oyunu oynayan kişi olan biziz. Ve duvara bütün yazıları yazan kişi de bu kişi arkadaşlar. Neden bunu bu şekilde söyledim?
Hello? Yeah, hey.
Buradaki konuşmayı dinleyin.
Um, yeah, no, I found it. Yeah, I found the place. It was just, uh, it was just off the highway.
Bakın tam buraya dikkat.
Yeah, not too far. I, it wasn't that hard. Um, yeah, no, they're all, hold on, what? Was I, was I followed? No, I, no, I don't think so.
İzlendim mi?
Who'd, who'd be following me?
Sanmıyorum. Beni kim izleyebilir ki diyor.
No, nobody, nobody was there. It was just me. Um, yeah, no, the, the tapes are all destroyed too.
Kimse yoktu, sadece bendim diyor.
They're, they're gone. Every single one. Yeah, no, no problem. Um, listen, I, it, it, it's getting late. I, uh, I really need to get home. Uh, I got work tomorrow. So I'll, uh, I'll call you when I get back home, okay? Cool. Okay. Have a good night. I'll, uh, talk to you soon. Okay, bye.
Evet, bu kaseti de bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi burada çok şüpheli olan kısım ne biliyor musunuz? Burada diyor ki beni mi izlediler? Yok, kimse izlemedi. Ben tek başımaydım diyor. Ama burada duvarda da diyor ki arkadaşlar yalan söyledim. Takip edilmiştim diyor. Şimdi neden yalan söylemiş olabilir konusuyla ilgili benim aklıma bazı fikirler geldi. Dediğim gibi eğer bu videoya on bin like gelirse bu konuyla ilgili bir teori videosu gelecek. Yani yeni bir maceracı Amanda videosu gelecek. Evet, şimdi bu kaseti de izledik. Bakalım. Bir dakika. Bir dakika, şurada bir tane bu yoktu galiba. Bir tane daha şey geldi abi. üç geldi. Şimdi bir dakika. iki, sıfır, iki, üç. iki bin yirmi üç oldu abi. iki bin yirmi üçe ulaştık. Eğer bu sıfırsa ki sıfırdır büyük ihtimalle. iki bin yirmi üçe ulaştık. Tamam, şimdi son kaseti mi takacağız bir de? Son kaset de bu herhalde. iki bin yirmi üç abi. iki bin yirmi üçü nerede kullanabiliriz acaba kod olarak, onu düşünüyorum. Hemen bakalım. Şimdi burada var mıydı acaba kullanabileceğimiz bir yer?
It's dark out. Let's go home.
Bir bakalım arkadaşlar. Tamam, buraya bir girelim.
Knock on the door.
Kapıyı tıkla diyor. Direkt kapıyı tıklayacağım. Hiç şey yapmayacağım. Zorlamayacağım. <laughs> Direkt ne diyorsa yapacağım abi. Tamam. Burada farklı bir şey var mı? Bir bakalım. Şimdi gizli kasete ulaşmaya çalışıyorum. Buraya iki bin yirmi üç yazayım. iki bin yirmi üç. Enter'a da bastım yani şeye.
Bir şey değişti mi? Yok abi, bir şey değişmedi. Biz televizyonun içine hapsolduk. Entity, karanlık varlık dışarıda kaldı. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. iki bin yirmi üçü lamp yani gizli kaseti bulduğumuz yere yazsak ne olur acaba? Şu anda arkadaşlar kasap sahnesine geldim ve burada iki bin yirmi üçü yazacağım ama iki bin yirmi üç şu an duvarda parlar hale gelmedi arkadaşlar. Ama ben gene de deneyeceğim, bakalım bir işe yarayacak mı? Çünkü dört haneli olan burası vardı hatırladığım kadarıyla. O yüzden iki bin yirmi üç koduna ulaşmış.
I was like you.
I was like you. Senin gibiyim.
I thought this was all fun.
Bunun hepsini eğlence sandım.
You should have listened to that sheep.
O koyunu dinlemeliydin.
You are no longer safe.
Sen artık güvende değilsin.
You must prepare.
Hazırlanmalısın.
You must be ready.
Hazır olmalısın.
Don't let her in.
Onu içeriye alma diyor arkadaşlar. Her diyor, yani bir e, kız, yani Amanda'dan bahsediyor muhtemelen. Erkek bir karakterden bahsetmiyor. Say hello yani merhaba de dedi burada da. Oo, say hello iki bin yirmi üç yani merhaba de iki bin yirmi üç diyor. Bu acaba yeni bölümün iki bin yirmi üçte geleceğini mi anlatıyor? Belki de bu yüzden olabilir. Ve evet arkadaşlar, şu anda direkt olarak buradan oyunu da aslında sonlandırmış oluyoruz iki bin yirmi üç kodunu yazdığımız zaman. Gerçekten çok çok güzel bir güncelleme olmuş ve arkadaşlar artık Amanda'da hareket edebiliyor olmamız çok çok güzel bence. Belki de o kapıdan çıkacağız, başka yerlere falan gideceğiz sonraki güncellemelerde. Ama dediğim gibi bu güncellemeyle ilgili de daha keşfedilmeyi bekleyen bir şeyler var. Eğer videoyu bilgilendirici ve eğlenceli bulduysanız mutlaka like atın. Dediğim gibi on bin like gelirse yeni Amanda videosu gelecek. Ve bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup tüm bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve eğer on bin like gün içerisinde gelirse videoya yarın saat on ikide sürpriz bir video ile karşınızda olacağım. Çok çok beğeneceğiniz bir video. Yine geçtiğimiz hafta en son yüklemiş olduğum My Sticker Book yani çıkartma kitabım isimli oyunu da şu anda hem ekranda hem de kartlarda görebilirsiniz. Çok tatlı ve aynı zamanda çok çok gizemli bir oyun. O videoyu da mutlaka göz atın. Oradaki gizemleri bulma konusunda da bana yardımcı olabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.